Hangisi?
Bu minibüsler.
Tabii çalışıyor canım. Genelde hep doğulular şey.
Burada mı indi şeyin?
Devam etsen bu yoldan gideceğiz.
Çok var mı daha?
Daha var var. Kim getirdi mamamı?
Mamanız şey getirir.
Salih.
Salih.
Ha.
Bağcılar'daydı. Götüm ben Bağcılar'a koydum.
Hmm. Ha, Salih şeyden baldızından getirdi onu.
Ha, ha, ha. Aziz kardeşim. Ne güzel. Her şey bulunuyor. Var, yiyorsunuz, içiyorsunuz.
Hmm.
İstediğiniz gibi yaşıyorsunuz size. Kim ne soruyor? Bırak millet yaşasın, senin ne işin var?
Evet.
Ha, milleti sen sahaya çağırıyorsun ki gelin şöyle yapın böyle yapın.
Rahatlık batıyor da.
Milleti nasıl çağırırsın sen ya? Sen kim oluyorsun? Gavat ol gavat. Önceden halk cahildi.
Evet.
Yapılanları göremiyordu. Şimdi görüyorlar. Şimdi artık ne oldu ortaya çıktı.
Aynen.
Sen bu sene indi Kars'a gelmeyi düşünmüyor musun?
Yok, gelmeyeceğim artık. Hiç gelmeyeceğim yani.
Neden?
Ölüm itim olmadan gelmeyeceğim yani.
Niye ya?
Gerek yok ki amca artık neye geleyim? Artık o dediğim Trakya'daki şeyi de ayarladım. Kendi arazimi de bu sene alıyorum.
İnşallah.
Şimdi o evi de dedim karargah olarak kullanacağım. Yani gündüz gece mesela geceleyeceğim. Gündüz de o kafama göre o arazileri arayıp araştıracağım.
Direkt gidiyoruz değil mi?
Ha, direkt gidiyorsun. 10 sene sonra Kars'taki bizim köyde kim yaşayacak amca?
Hiç kimse.
Büyüklerden kimse kalacak mı? Kimse kalmayacak.
Ama çok muazzam şeyler yapıyorlar köye herkes.
Ya yapsa ne olur ki amca, yeni nesil gitmez oraya.
Şimdi 150 dereceye çıkacakmış bu sene sıcak.
Nereye? Şeyde.
Burada.
Abartıyorlar ama.
Gördün.
Geçen sene içinde öyle diyorlardı.
Demirköy'ü çok iyi bilirim.
Evet, çok soğuktur oran şeyi kışı.
Çok çok iyi biliyorum. Ya ormanın içinde artı tam denize sıfır.
Evet. Denize de çok yakın, 10-15 dakika zaten arabayla.
Evet. Yok. Ya ben oradan çok odun kömür çektim.
Sen askerliği orada yaptın değil mi?
Çorlu'da yaptım. Oraya çok gider gelirdim.
Hmm. Sene kaçtı?
Sene 1961.
Wow amca, 55 yıl önce yani.
61'de. 61'de ben oradan odun çektim, kömür çektim.
55 yıl sonra hiç gittin mi oraya?
Şeye kadar gittim, Lüleburgaz'a gittim. Lüleburgaz'dan Avrupa'ya geçtim. Avrupa'ya gittim.
Hmm. Tabii muazzam bir direkt devam.
Sağdan mı direkt mi gidiyor?
Direkt devam et amca.
Muazzam bir değişiklik var tabii, değil mi?
Çok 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 değişiklik var. Hele Çorlu'ya girdim şaşırdım. Bizim zamanımızda tek yön falan filan yoktu. Gidiş geliş karşılıklı çarşının içi.
Hmm.
Şimdi tek yön yapmışlar. Buradan gidiş aynı eski çarşının ortasına, geliş arka taraftan pazar yeri vardı.
Evet.
Dönüşü pazar yerine yapmışlar. Aynen böyle.
Evet.
Çok muazzam yapmışlar. Adamlar çok çok gelişmiş. Çok gelişmiş.
Şimdi havalan da yapılacak Edirne ile Kırklareli için.
Ya şimdi buraya esas Düzce'ye bir havalanı onu nasıl yapsak Vedat, onu nasıl dile getirsek?
Ya çok yeterli derecede bir imza toplanması gerekiyor amca.
Düzce'ye yok.
Bolu'nun yok mu havaalanı?
Düzce'ye yapılırsa Karadeniz'in değme keyfine.
Tabii tabii.
Yani Düzce'ye ister bir havalimanı.
Evet.
Gelmedi buraya, gelse resmen söyleyeceğim vallahi. Neciye? Başbakan da gelse söyleyeceğim Ereğli'ye, Reis-i Cumhur da.
Hmm. Evet.
Gerçi belki bu sene Kars'a hastanelerin açılışına gelir Reis Cumhur. Ona da çok kızı.
Hangi hastaneler?
Karslıları Hasan Harakani Devlet Hastanesi var ya, açılış daha yapılmamış.
Hmm. İşliyor mu?
Tabii canım çalışıyor.
Hmm.
Ereğli'nin tünelleri gelip açmadılar. Tüneller çalışıyor adam.
Başladı, tüneller açıldı. Ay.
17 tane tünel var arka arkaya ya.
Yol da kısaldı tabii.
Çok mu? Tabii.
Ne kadar kısaldı?
Yaklaşık 50-60 kilometre kısaldı.
Yani nereden bakarsan bir yarım saat 45 dakika yani.
Ha, şu anda 45 dakika.
Hmm.
1,5 saate gidiyorduk Düzce'de.
Hmm. Şimdi bir saat.
Şimdi 45 dakika. Yok, 45 dakikaya ben Düzce'ye geliyorum.
Hmm. İstanbul'la şey arası,
İstanbul'un şeyin arası yol normal trafik olursa 2 saate rahat al.
Ereğli arası yaklaşık
2-2,5 saate ben köprüye geliyorum.
şeye Boğaz şeye nedir Boğaz köprülerine.
Sultan Fatih Sultan.
Ha. Şimdi buradan amca şu ışıklardan sağdan aşağı ineceğiz.
Şu ışıklardan.
Ha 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 evet. Şuradan aşağı ineceksin.
Senden ben Fizan'a giderim. Çünkü trafiği biliyorsun.
<laughs> Evet. Yolları biliyorum, çok iyi biliyorum.
Ha, trafiği bilen adam.
Evet. Buralar hep böyle istimlak edilecek amca. Buralar hep yeniden yapılacak.
Burası zaten istimlakmış. Koymuyorlar hiçbir şey.
Hmm, evet.
Ne yapılmıyor, ne şey etmiyor. Kaldıracaklarmış.
Ziya Gökalp Mahallesi de burası. Adı Ziya Gökalp.
Nerededir bunun evi?
Şu arada.
Sen nasıl biliyorsun buraları ya?
Biliyorum tabii canım, çok çok geldim daha evvel. Salihler benim müşterim diye. Şu aradan gireceğiz. Amca şu soldan aradan gir.
Tamam.
Hı.
Camiye gitmeden.
Ha burası işte de bu aradan gir. Bu arada zaten onların yeri. Şu apartman işte karşıdaki.
Şu elbise çamaşır asılır ama.
Hı hı. Orası.